Çocuklar okula başladıklarında onlardan beklenen en önemli görev okuma yazmayı öğrenme, ardından da matematik becerilerinde gelişme gösterme. Bu görevler normal gelişim gösteren pek çok çocuk için süreç içerisinde birinci yılın sonuna doğru okuma yazmayı kazanma, hatta akıcı okuma, ardından da matematikte toplama, çıkarma, öğrenmeye, hatta belki biraz da birden fazla basamak sayılarına doğru toplama çıkarmayı öğrenme ve basit, basit matematik problemlerini çözmeye doğru gidiyor. Ancak bir grup çocuk var ki onlar akranlarından farklı özellikler gösteriyorlar. Neler yapıyorlar bu çocuklar? Okuma yazmayı zamanında kazanamıyorlar. Matematiği okuma yaz, bir grup çocuk okuma yazmayı zamanında kazanıyor ama matematikte güçlükle karşı karşıya çıkıyorlar, karşılaşıyorlar. Ve o ana kadar, okula başlayıncaya kadar her şey normalmiş, yolundaymış gibi giden bir durum aileler için endişe verici bir durum olmaya başlıyor. Neye yanlış yaptı? Çalışmayı sevmiyor, yeterince çalışkan değil, öğretmen mi yeterince ilgilenmiyor gibi bir takım sorularla karşı karşıya aileler kalıyorlar. Şimdi bu noktada ailelerin kendi kendilerine sormaları gereken sorulardan birisi, acaba benim çocuğumun okuma yazma ya da matematiği öğrenememesinin ardında başka bir problem olabilir mi ee, diye sormaları gerekiyor kendi kendilerine. Bu problemlerin başında da özgül öğrenme güçlüğü geliyor. Özgül öğrenme güçlüğünü genellikle uzun yıllar biz aslında hafif bir zihinsel yetersizlik durumuyla eş anlamlı olarak kullandık. Oysa ki özgül öğrenme güçlüğünün tanımı çok açık. Diyor ki zeka normal, hatta belli alanlarda normalin üstünde olmasına karşın alanlar arasındaki farkın fazla olması. Yani bir çocuğun matematikte çok başarılıyken, okuma yazmayı sayılarla, daha doğrusu sayılarla arası çok iyiyken okuma yazmayı öğrenmede güçlük yaşaması. Ya da tam tersi, çocuğun akademik becerileri oldukça iyi, matematikte gayet başarılı, okuma yazmayı öğrenmede oldukça başarılı. Ama bakıyorsunuz ki motor becerilerinde oldukça ciddi sınırlılıkları var. Yazısı çok kötü, zamanlama, zamanı doğru olarak kullanamıyor. Çok temel sosyal becerilerde hoşça kal merhabayı bile birbirine karıştırabiliyor. Günleri öğrenmekte zorluk yaşıyor. Dolayısıyla aileler, evet okulla arası iyi ama sosyal becerilerde sıkıntısı var ya da motor becerilerinde düğmesini iliklemede zorlanıyor. Hatta erkek çocuklar futbol oyunlarında arkadaşlarının gerisinde kalıyor bir grup çocuklar. İşte o zaman yine tekrar kendi kendimize, çocuğumun gerçekten akademik becerileri öğrenmesinde bu kadar başarılıyken ardında yatan başka bir sıkıntı var mı? Neden sosyal beceriler istenildiği gibi gelişmiyor? Ya da neden benim çocuğum motor becerilerde beden eğitimi dersinde yeterince başarılı değil, futbol oynayamıyor, basketbol oynayamıyor? Bu nedenle de belli yaşlarda çocuklar kendi akran grubunun dışında kalıyorlar. Bu noktada yine aileler sorması gerekiyor. Acaba bunun ardında yatan neden var mı?
İşte bu nedenlerden birisi tabii ki e, deneyim, e, çocuğun ilgilerinin olup olmaması gibi başka özellikler, bireysel farklılıklar var ama bunlardan birisi özgül öğrenme güçlüğü. O zaman bu noktada yine kendimize sormamız gereken bir soru, özgül öğrenme güçlüğü nedir? Özgül öğrenme güçlüğü geniş bir aile. Bu ailenin içerisinde okumayı kazanmada güçlük yaşayan çocuklar var. Bu ailenin içerisinde okuma yazmayı gayet başarılı biçimde kazanıyor ama okuduğunu anlamada güçlük yaşayan çocuklar var. Bu ailenin içerisinde matematik becerilerinde güçlük yaşayan çocuklar var ve yine bu ailenin içerisinde motor becerilerde güçlük yaşayan çocuklar var. Bunların birkaçı bir arada görülebilir ama yalnızca bir tanesi de olabilir. Dolayısıyla özgül öğrenme güçlüğü birden fazla durumun çocuğu etkilediği, daha doğrusu okulda beklenilen becerilerin çocuğu etkilediği bir güçlük diye tanımlamak doğru olur. Peki o zaman ne yapmak gerekiyor? Yani birdenbire okulla birlikte çıkan beceriler mi bunlar? Aslında değil. Özgül öğrenme güçlüğünün çok erken dönemde belirtileri var. Biz bunları ailelere sorduğumuz zaman aileler aslında bize çok güzel ipuçları veriyor. Kardeşi çok kolay renkleri öğrenirken ben günlerce uğraştım ama renkleri öğretemedim. Diğer oğlumun birden ona kadar saymasını ne zaman öğren- saymayı ne zaman öğrendiğini hiç fark etmiyordum ama bir türlü saymayı kazandıramadım. Ya da hiç e, kalem tutmaktan hiç hoşlanmıyordu. Ya da ayakkabılarını sürekli yanlış ayağına giyiyordu. Ayakkabı bağcığı bağlayamıyor, fermuarını çekemiyor, düğmesini ilikleyemiyor. İşte bunlar özgül öğrenme güçlüğünün okul öncesi dönemde, çocuğun okula başlamadan önceki dönemdeki belirtileri. Öğretmenler, anne babalar bu konuda çok dikkatli olmalı. Öğretmenler dediğimiz grup tabii ki bu dönemde okul öncesi öğretmenleri, yani okul öncesi eğitim kurumlarına devam eden çocuklar için. Bir başka okul öncesi dönemdeki erken bir özellik de yine bizim fark etmemize yardım edecek erken okuryazarlık becerileri. Çoğu zaman erken okuryazarlık becerileri okuma yazmayla eş anlamlı olarak düşünülüyor. Bu sadece aileler değil, bazen profesyonellerce de, öğretmenlerde de aynı şekilde erken okuma, okuma yazmayı öğrenmek doğru bir şey değil. Çocuk okulda sıkılır deniliyor. Oysa ki erken okuryazarlık okumayı öğrenmek değil de okumaya hazır bulunuşluk, okuma yazmayı öğrenmek için gerekli olan temel becerilerin hepsini içeriyor. Nedir bunlar? Bunlar sözcük dağarcığı, harf farkındalığı, harflerin yönünü doğru fark edebilmesi. Çevrenizdeki çocukları göz önünde bulundurduğunuzda çocuklar daha okuma yazmayı öğrenmeden önce yoğurt markasını hemen tanıyor ya da kendi içtiği sütün markasını hemen size okuyor. İşte biz buna ne diyoruz? Yazı farkındalığı diyoruz. Veya kendi adının ilk harfini yazabiliyor. Buna ne farkındalığı? Harf farkındalığı diyoruz. Veya kendisi bazı ses oyunları yapıyor. Baba B ile başlar, balon da B ile başlar diye. Biz buna ne diyoruz? Ses farkındalığı diyoruz. Dolayısıyla bunlar yine Okul öncesi dönemdeki erken göstergeleri veya çocuğa hikaye kitabını okuyorsunuz. Okuduğunuzda bazı aileler diyor ki ben okuyorum ama hiç dikkatli dinlemiyor diyor. Bazı aileler diyor ki beni teyp gibi kaydediyor diyor. İşte o dikkatini veremeyen, uzun süre dikkatli dinleyemeyen veya bellek sorunları olan küçük yaştaki çocukların okul öncesi dönemde fark edilmesinde fayda var. Yalnız bu noktada altını çizmek gereken önemli bir sorun var. Bütün bu çocuk özellikleri gösteren çocuklar öğrenme güçlüğü mü? Hayır, biz okul öncesi dönemde etiketlensin istemiyoruz alan uzmanları olarak. Ama risk grubunda olunduğunun farkında olunması, doğru müdahalelerin yapılması, çocuğun karşı karşıya olduğu güçlüklerin okul öncesi dönemde çözülmesini istiyoruz. Yani biz aslında bu gruptaki çocuklara risk grubundaki çocuklar diye adlandırmanın daha uygun olduğunu düşünüyoruz. Peki aileler ya da okul öncesi eğitim öğretmenleri çocuklarında bu tür farklılıklar olduğunu gözlemlerlerse ne yapacaklar? Yani ayakkabısının bağcığını bağlayamayan, sözcük dağarcığını geliştirmekte güçlük çeken, birbirine ardışık olan şeyleri öğrenmekte güçlük yaşayan veya bellekte uzun süre, özellikle kısa süreli bellekteki bazı şeyleri depolamada zorluk çeken çocuklar olduğu zaman ne yapacaklar? Öncelikle sakin olacaklar. Ardından da kendilerine en yakın hastanenin çocuk psikiyatrisi servisine başvuracaklar. Ee, belki Türkiye açısından baktığımızda bundan bir beş on yıl öncesinde çocukların hiç fark edilmediğini, okul başarısızlığıyla birlikte hastanelerce tanılandığını görüyorduk. Ama şu anda daha deneyimli hem hastanelerimizde hem de e, çocuk hem çocuk psikiyatrisi servislerinde hem de e, alanda çalışan uzmanlar açısında nitelik ve nicelik açısından bir gelişme olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aileler telaşlanmadan çocuklarını doğru yerlere götürüp acaba altında yatan başka bir neden var mı? İlgisinin olmaması veya ilgisizlik veya hiç biz bu konulara önem vermedik gibi bir takım açıklamalar yerine altında yatan başka bir neden var mı diye sormaları lazım. Doğru zamanda fark edildiğinde okula başlamadan önce pek çok güçlüğün üstesinden gelinebileceği de çok açık. Nitekim alanda yapılan çalışmalarda bunu gösteriyor. Erken okuryazarlık becerileri desteklenen, motor becerilerde desteklenen veya diskalkülü dediğimiz matematik öğrenme güçlüğünde desteklenen çocukların okulla birlikte daha başarı gösterdiklerini hem yapılan araştırmalarda hem uygulama çalışmalarında görüyoruz. O nedenle de okul öncesi dönemde bu güçlükleri yaşayan çocuklar olduğunu düşündüğümüzde telaşa kapılmadan, hemen bir etiket vermeye çalışmadan doğru yerlere, doğru müdahale için başvurmakta fayda var diye düşünüyorum.